Vollkommen Türk, Türk gibi kuvvetli. Böyle dedirtti gavura koca Yusuf. Yusuf gibi pehlivan mı var şimdi? İnanmam.
Yusuf başka, pelvanların piri o. Adı üstünde koca Yusuf.
Gavur güreşi öldürdü. Baktı ki Türk'le baş edemeyecek, yağı kaldırdı, minderi çıkardı. Öldürdü güreşi.
Recep Efendi, sen şimdi var mısın bu işe?
Elle gelen düğün bayram. Hele bir kasabalı yürüsün, ardından biz de geliriz. Helvanı da getir, bir çayımızı içersiniz.
Senden bir ricaya geldim, ne olsa hısımız. Bizim pelvana yardım edeceksin. Kasabanın şanı için Kırkpınar'a hazırlanacak.
Kasabanın şanı bize mi kaldı dayı? Ne kazanıyoruz ki zaten?
Rahmetlinin hatırası için be, sevaptır.
Ben pehlivan besleyecek kadar zengin değilim.
Nam için be, ismin söylenir.
Memleketin zengini mi bitti dayı?
Ayıp be! Şunun şurası bir ricaya geldim, bin dereden su getirirsin.
Mestan dayı büyüğümüzsün.
Hadi be, büyük tanıyacak haliniz mi kalmış sizin?
Nereye hemşerim?
Kaymakam beyle görüşecektim.
Geç şöyle sıraya, bekle. Adın ne?
Mestan Akyıldız.
Ne hakkında görüşeceksin?
Mühim bir mesele hakkında. Yorma kendini be! Hırsını bir günde eritme. Bu çarıkçı Cevat'tan, yaman adam, çorbada tuzumuz olsun diyor. Kaymakama kadar çıktım. Bir force bir force. Dedi stat, nereyi ne isterseniz hepsi emrinizde.
Şu koçu, şu koçu satsak. Biraz paraya ihtiyacımız var.
O mübarek senin uğrun satılmaz. Pehlivan adam bakacak kendine. Bir güzel kavurma yap, günde bir iki kilo ye.
Merhaba ağalar.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba Mestan.
Merhaba. Hoca efendi yaman adam. Güreş hastasıdır. Bir pehlivan hikayeleri bilir, ağzını açık dinlersin.
Bize üç çay yap bakalım.
Geçenlerde bana bir tane at...
Merhaba.
Aha, aleykümselam. Merhaba.
Görünmüyorsun be dayı. Kulübe mulübe uğradın da yok. Sen de Bilal. Bütün arkadaşlar kulüpte. Takım şampiyonluğa oynuyor. Bomba! Olmuyor pehlivan, ayıp oluyor.
Ne varmış kulübende uğrayacak?
Öyle bir takım yarattık ki dayı. Geçen gün yöneticiler toplandık. Başkan bu kulübe bir amigo lazım dedi. Maaş da verilecek hani. Ben dedim bizim Cazgır dayı tam bu işin adamı. Kasabalı da sever hani. Bağırmayı çağırmayı da bilir. Güzel iş hani.
Ne işiymiş bu be? Anlamadım.
Bizim takımın maçlarında bağıracaksın. Seyirciyi coşturacaksın dayı. Topçulara cazgırlık edeceksin hani.
Hadi be! Utanmadan bağırtacaksın beni bir topun ardında! Ben mestanım be mestan! Bir gavur icadının peşinde koşmam! Günahtır be günah! Sen öyle işi bu bana bul, bu bana! Abi tahtacı Tevfik mi diyeceğiz, pehlivan Tevfik mi?
Vay Cazgır dayı, sen de uğrar mıydın buralara? Selam Bilal, hoş geldin. Hadi geçin oturun.
Er meydanında gezinir bir keklik, bre pehlivanlar! Karşınızda Vizeli Sarı Tevfik! Bileydim küseceksin güreşe, bir kelime yazmazdım senin için. Üç gün düşündüm be! Bir mani bulamam. Ertesi günü güreş var na o çayırda. Sabahleyin buldum. Keklik! Ama vallahi yalan değil, aynı keklik meydanda öyle fiyakalı gezinir namussuz.
Ne iyi ettiniz de geldiniz. Bir çay demleseler de içsek.
Daha müjdeyi vermedik. Senin çırak Kırkpınar'a katılacak.
Boş ver el öpmeyi. Hadi hayırlısı.
Abi bu kızan senin eline bakar. Çalıştıracaksın, oyun göstereceksin.
Ben bir daha güreşmem dayı. Bilirsin.
Abi yapılmış bir haksızlık. Pehlivan hemen pes edip küsecek mi?
Pes etmedik dayı.
Ne anladım, güreşmedin?
Para girdi işin içine, oyun girdi. Başka türlü oldu. Güreş bozuldu.
Güreş bozuldu. Yazık, bir pehlivan söyler bunu.
Yanlış konuştu.
İnançsız o be, ben sana dedim, Tevfik'ten bize hayır gelmez. Ha! İrfan Hoca senin için yazmış bu muskayı, nefesi kuvvetlidir çok.